Warren Buffett'ın 10 Altın Kuralı. Bugün sizlerle sadece parayı değil, başarıyı, mutluluğu ve uzun vadeli düşünmeyi çok iyi bilen bir insanın hayat felsefesini paylaşmak istiyorum. Warren Buffett, 20. yüzyılın en başarılı yatırımcısı olarak kabul ediliyor. Time Magazine tarafından dünyanın en etkili insanlarından biri seçilmiş ve bugün serveti 70 milyar doların üzerinde. Ancak onu farklı yapan şey parası değil, düşünme şekli. Warren Buffett'ın çok meşhur bir sözü var. İnsan sabah işe dans ederek gitmeli diyor. Yani sevinçle, isteyerek, heyecanla. Bunun sırrı tutkunu bulmaktan geçiyor. Buffett çok küçük yaşta neyi sevdiğini fark ettiğini söylüyor, bu yüzden kendini şanslı görüyor. Ona göre bu, hayatta kazanılabilecek en büyük avantajlardan biri. Buffett kendi çocuklarını örnek veriyor. Bir oğlu çiftçiliği her şeyden çok seviyor, diğeri müziğe aşık. Hepsinin ortak noktası ise yaptıkları işi severek yapmaları. Buradan çıkan ders şu: Tutku tek tip değildir. Herkesin yolu farklıdır ve başkasının yolunu kopyalayarak mutlu olmak mümkün değildir. Warren Buffett, insanların en büyük yanılgılarından birinin, biraz daha fazla kazanırsam çok daha mutlu olurum düşüncesi olduğunu söylüyor. Ona göre X kadar para yerine 2x kazanmak, çoğu zaman hayat kalitesini iki kat artırmaz. Eğer sevmediğin bir işte sırf para için çalışıyorsan, bu seni yanlış kararlara sürükler. Buffett burada çok net bir uyarı yapıyor. Sevmediğin bir işi yapıyorsan, zamanla borç almaya başlayabilirsin, köşeleri kesebilirsin, belki işverenin senden etik olmayan şeyler yapmanı ister. Ve günün sonunda dönüp baktığında, bunu neden yaptım diye kendine sormak zorunda kalırsın. Buffett üniversite öğrencilerine çok çarpıcı bir tavsiye veriyor. Eğer bağımsız olarak zengin olsaydın, hangi işi yapardın diyor. İşte o işi seçin. Çünkü o işi severek yaparsınız, doğal olarak daha iyi olursunuz ve uzun vadede başarı zaten gelir. Warren Buffett'a göre bir insanı işe alırken bakılması gereken üç temel özellik vardır. Dürüstlük, zeka ve enerji. Ancak burada çok önemli bir detay var. Eğer bir insanda dürüstlük yoksa, zeka ve enerji tehlikelidir. Çünkü dürüst olmayan zeki ve enerjik bir insan çok büyük zararlar verebilir. Buffett her şeyi bilmeye çalışmaz. Bilmediği alanlardan bilinçli olarak uzak durur. Buna yetkinlik alanı der. Bazı şeyleri bilmiyorum ve bu sorun değil demek aslında büyük bir güçtür. Önemli olan bildiğin alanı derinlemesine bilmektir.
Warren Buffett'a göre, yatırımda ve hayatta başarı için en önemli faktörlerden biri duygusal dengedir. Piyasa düşerken panik yapmamak, herkes korkarken soğukkanlı kalabilmek, yüksek IQ'dan çok daha değerlidir. Buffett neredeyse hayatı boyunca okumuştur. Günde 5 ila 6 saat okuduğunu söyler. Gazeteler, dergiler, şirket raporları, biyografiler. Kendini bir bilgi bileşiği gibi düşünür. Her gün küçük küçük eklenen bilgiler zamanla büyük bir güce dönüşür. Buffett bunu çok basit bir örnekle anlatır. 9900 kilo ağırlığındaki bir kamyonu, limiti 10.000 kilo olan bir köprüden geçirmezsin. Daha sağlam köprüyü seçersin. Yatırımda da hata payı bırakmak, hayati önem taşır. Kapitalizmin doğası gereği herkes senin işini kopyalamak ister. Buffett buna, kaleyi ele geçirmeye çalışmak der. Bu yüzden kalenin etrafında bir hendek olmalıdır. Bu hendek bazen güçlü bir marka, bazen düşük maliyet, bazen de eşsiz yetenektir. Buffett'a göre büyük şirketleri yıkan en büyük düşman rehavettir. Zaten büyüğüz düşüncesi. Oysa gerçek başarı, her gün yeniden kazanılmak zorundadır. Coca-Cola gibi devler bile bu bilinci kaybederse tehlikeye girer. Warren Buffett'ın hayatını değiştiren kişi Ben Graham'dır. 19 yaşında The Intelligent Investor kitabını okuduğunda, yatırımın bir oyun değil, disiplinli bir düşünce sistemi olduğunu fark etmiştir. Bugünkü başarısının temeli bu felsefeye dayanır. Warren Buffett bize şunu öğretiyor. Başarı hızlı kazanmakla değil, doğru düşünmekle, sabırlı olmakla ve karakterli kalmakla gelir. Para bir sonuçtur. Asıl önemli olan, nasıl bir hayat yaşadığınızdır. Warren Buffett'ın hayatından çıkarabileceğimiz en büyük ders şudur. Başarı bir gecede olmaz, hızlı kararlarla da gelmez. Başarı, sabırla, doğru düşünceyle ve sağlam bir karakterle inşa edilir. Sevdiğin işi yapmak, bilmediğin alanlardan uzak durmak, duygularını kontrol edebilmek ve her gün kendini geliştirmek. Bunların hiçbiri kısa vadede heyecan verici olmayabilir ama uzun vadede sizi hem başarılı hem de huzurlu yapar. Buffett bugün dünyanın en zengin insanlarından biri olabilir ama onun asıl zenginliği, sabrı, disiplinli düşünce yapısı ve hayata bakış açısıdır. Eğer bu sunumdan aklınızda tek bir cümle kalacaksa, o da şu olsun. Para bir sonuçtur. Asıl önemli olan, o paraya giderken kim olduğunuzdur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.